Medine abam geliyor. Vay Medine yengeciğim. Yine geldin bugün. Bezelye topladım ne biş?
Topladım canım.
Oo, ne bitmez bezelye varmış. Biz bir bezelye alıyoruz pazardan, sen bezen topluyorsun.
Kavanoz yaptım. Bezelye var.
E sen pazardan bezelye alır mı?
E ne yapay şey aba?
Gelseydi buraya almaya.
Ben seni bezelye neyle gele?
Sen bezelye
Ay
Olur mu?
pazardan mı aldın?
hepsini koyarım öyle.
Ya ben ne yapayım? Bezelyem bitti mi? Ben dışarı bezelyem yok. Serada bir anda oluyor gidiyor ya bizim ne biş.
Ha, sen geçen hani çok bezelye yedim dedin ya.
Şey yaptı. Oğlum.
Ben o yüzden.
Seradan yedik. Seradan yedik de ama şimdi gitti tabii.
Ha, şey yapamadım. Tüh.
Ama ben kavanoz yaptım canım.
Ben yaptım.
Akın otur oğlum.
Ha, kavanoz yaptım.
Tamam.
Hakan otur.
Evet, oturuyorum.
Daha toplayın.
Neler yaptınız böyle? Oo, bak gördünüz mü? Dolmalar molmalar var bunda.
Kayınvalideyi seviyormuş.
Kayınvalidem yok ki, olmayan kayınvalide diyor.
Buluruz Allah Allah.
Bulacak mı?
İşi bulmaya geli merhem olsa başı da sürermiş.
<laughs> Hay Medine'ye geçim hay. Gördün mü bak. Şafakçı bak, Ali Bey ile Şafak Hanım teyze evine geldiler.
Evet.
Bu am teyzesini.
Geçen geldim uğramadı.
Teyzesinin evine.
Dursun abi sonra geldik uşağa.
Vay. Nebiş. Nebiş.
Sonra geldim geldi.
Ne yapıyorsun bakalım?
Şimdi oraya geldik dedim gelelim dedim bu.
Bugün evlen çarşıya gittim geldim.
Gittim sen bugün çarşıya.
Gittim.
Gelmiş olmuyor herkes geliyor.
Ha.
Yengemle Akın beraber gittik.
Sen görmedin mi çarşıda bunu?
Ben sabah erken gittim.
Ben gitmedim.
Biz ikide mi gittik bir?
Ben erken.
Mancar diktim bu.
Bir gittik herhalde.
Bir de ben 12'de geldim.
Mancar diktim bak abla.
Ha.
Vay İrem, ne yapıyorsun?
Hakan abim, canım Hakan abim.
Heh. Aa, kardeşim benim. <laughs> Ya ne yapacağız ya? Nebiş kızı şey yeğenlerini büyüttü.
Ya evet.
Ya gördün mü? Eren nerede? Gezer herkes. Ama üçüncü vardı, ikinci vardı var mı be? Ocağa gideyim mi?
Ya izinli olur mu?
Eren o şu an boşta.
Ha tabii, boşluğa koymuşlar biraz.
Boşta.
Dinlensin diye. O, siz o dahil değil mi?
Hı hı.
Ama onu maaşları yeter değil mi?
Tamam, evet.
Yok.
Boşta yatmıyor.
Yok yok.
Abo.
Günlüklü yatmaz.
Ha, boşta yatmıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum, oturuyorum işte böyle.
Aradı dedi, sen yurt dışında aradı dedin. Kim aradı?
Ha evet.
Merak ettim.
Anamı aramışlar.
Ha, Aynur ablayı. Aynur abla çıkmadı ki ya.
Benim kimsem yok yavrum yurt dışında.
Sen bak ana yere geldin şarja diye çağırmadı ya.
Daha gidemedim ki.
Hayır,
Ha.
Gidince çağıracağım.
ne diyorum ki? Anası özellikle Hakan'ı buraya götürüyor diyor.
Öyle mi?
He.
Öyle diyor, öyle söylüyor.
Anneme bir hamla geliriz biz. Araba sen bizi ara.
Bir an
Evinizi bilmek misin?
Ha, bilmem.
Karşıdaki bu yanki ay orayı hemen çık, caminin önündeki o, onun yeri.
Arabaya gideriz.
Adem'i evin yoldan girmiyor mu?
Adem bilmem.
Pazarcı Adem'i.
Pazarcı Adem.
Oradan mı giriyor?
Cami de yüzde.
Aşağıda biz aşağı şuradayız biz.
Bunlar bu yandalar.
Tamam, oradan aşağı inmiyor mu?
Aa.
Bunlar alagöz zor değiller.
Bunlar ortadaki şeyde siz.
Oğlum Pazarcı Adem buradaydı, bir yandaydı,
Ortada mısınız siz? Okul yıklardı, okul vardı tren kenarında.
Şurada şeyin yanında ya, Pelenkol'un üst tarafında.
ötekiydi. Oradan şey iniyorsun ya, evin yerinde.
Hazır beton üstlerindeymiş.
Aha.
Aa, bunları başka
Pazarcı Adem siziyor mu oturuyor? Bu tarafta mı oturuyor? Pazarcı Adem.
O bunlar o tarafta la.
Ben Adem bilmiyorum.
Pazarcı Adem kız.
Pazarcı Adem kız.
Onlar kim bilir, Meryem abi tarafı izle onlar.
Ha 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 ha.
Allah.
Oradan şey iniyor işte.
Ha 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 tamam tamam.
İşte orası. Onu demek istedim ben de.
Tamam tamam.
Tamam bak hemşire yaptı.
Olur mu ya, Adem yukarıda sarı binada, sizik o tarafta.
Hemen hemen orada.
He, hemen orada.
Hemen orada oğlum hemen.
Aynen.
Allah.
Senin ana eli aşağıda biraz, aşağıda yakada.
Yok yok. Hemen şeyde, caminin önünde.
La yak.
Bu tarafki şeyde ay orada.
Adem evinin yanından 50 metre ileride.
Ha, o kadarı.
Ha bak.
Orada cami mi var be? Adem orada cami gözükmüyor ki tepede.
O aşağıda aşağıda.
Yok. İçeride.
İçeride oğlum içeride.
Ha.
Biraz daha çıkacağız yukarıya.
Hı hı.
Öyle mi?
Ha, biraz daha çıkacağız.
Buluruz biz.
Ya gitmediği için
Teksen bizi çağır.
Babadamı teyze olmuş?
bilmezler.
Geliriz biz.
Çağırırım.
Tamam.
Ay teyzem çok hasta olmuş, çok hasta olmuş.
Ha konuştuk bugün.
Tüh, teyzeyle hasta olmuş.
Bütün değerleri düşmüş, tansiyon tavan yapmış, oksijeni düşük,
Öyleymiş.
Eyvah.
nabzı düşük. Ondan sonra hava, bir görsen var ya, ben dün bir gittim, makineler bütün etrafındalar.
Ya arkanda
Eyvah eyvah.
Örtey.
buz gibi. <laughs>
Tüh.
Ne oldu buna?
He.
Cici anneciğim geçen gelmişti babamın teyzesi, onu diyorum. Takipçilerim onlar billah. Babamın teyzesi gelmişti bize, onu diyorum.
He.
Takipçilerim billah. Hasta olmuş o da.
Filiz bekliyormuş.
Yakın olsa gitseydim. Araba o kadar kullanması bilmiyorum da. <laughs>
Yok ya şimdi bu sefer gitme boş ver.
Ereğli'de değil mi? Ereğli'de mi?
Biz de Ereğli'de.
Yaptım Mete ya. Ereğli'de
O
Aha, Ereğli'de
ha.
neydi ya?
gideceğiz. Alap'ta değil.
Bu tarafa gelmiş o zaman.
Bizim de arabanın bakımı varmış da.
Ha.
Normalde bizim yarın gidesimiz vardı oraya.
Evet.
Erol da şeyini alamayınca sırasını cumartesi vermemişler.
Muayenesi mi vardır bunu?
Bakımı.
Ha tamam, yağ bakımı bir şey bakımları.
Ha, yıllık bakımı, yıllık bakımı.
Yıllık bakımı almış bak orada değil mi arabanı?
Aha, yıllık bakımı.
Medine'ye kadar değil mi?
Şu mor evde abla vardı Mücü yengede.
Git ha, yarın mı gideceksiniz siz?
Yok ki biz işte dün için alınmış.
Siyah göz oluyor onun teyzemi.
Ha.
Ha.
Dün gittik geldik.
Ha gittiniz değil mi?
Ha,
Ha.
Ha iyi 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 değil mi?
baktım gidiyorlar, ben dedim geleceğim.
Yaşar abla, kız
Ha
Beni ben
kardeşi.
iyi de bir şey.
almadan gitme. Kadın
İyi iyi.
Bu mahalle öbür tarafta hepsi vardı bunlar.
zaten hastanede beni görünce bir sevindi, bir üzüldü, bir ağladı.
Ay. Ah gider.
Siz nereden çıktınız?
Garip olur tabi hastanede.
Bir de günübirlik konuştuk. Akşam geleceğimizi nereden bilsin kadın?
Tabi tabi. Olsun biz çayımı.
Arabayı satıyoruz Hakan.
Ha satıyor musun? İyi bakayım.
Hangi araba?
Erol abi nasıl gidiyor mu? Daha iyi satacak demek.
Akın'ı. Akın'ı.
Ha Akın abi satıyordu.
Başka mı oluyor?
Ben çayımı içeyim bakayım. Hay be.
Dur yavrum.
Al. Ama düşeceydim az kalsın.
Dur dur dur.
Bunlar ne burada kız? Anacığım.
Şunu altı su şurada.
Ay ablacığım benim. Satallı sen nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Yuşa?
İzle değil mi bizi? İyiyim teyzeciğim. Senin karım daha iyi oldu.
Allah iyilik versin hepinize de bakayım.
Amin teyzeciğim amin. Sil kısımlar varmış baksana burada. Ah ablalarım benim. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz Antep'lerden. Nasılsınız?
İyi.
Allah iyilik versin. Maşallah ne güzel bak. Bugün akşam teyzemize geldik.
Hoş geldin.
Misafirlerimizi de gördük Antep'ten. Ne güzel ya maşallah maşallah. Agacığım nasıl? Bunlar beğendi mi?
Çok şahane.
Güzel. İlk defa mı sen gelmişsiniz daha geldiniz daha önce?
Daha önce geldik.
Dördüncü gelişleri bu sene.
Ha deprem de gördünüz. Öyle mi? Ya ya ya.
Benim orada kaldı.
Ne yapsınlar ne yapsınlar. Güzel bizim de işte bizim böyle burada teyzem biz oluyor bizim babaannemin ablası oluyor.
Evet.
Cicacığım sen nasılsın?
İyiyim yavrum iyiyim. Sen nasılsın?
Maşallah maşallah. Ben de iyiyim. Seni görmeye geldim.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize cümlemize canıcı.
Ne var ne yok?
İyiyim hamdolsun bahçelerde. Öyle gidiyor.
Hayvanlarla gidiyor.
Bostanları suluyoruz.
He.
Öyle gidiyor güzel yani her şeyi. Bir gün atla gel arabaya. Götür Erol abi seni.
İnşallah inşallah.
Havalar ısınsın da.
Bayramın günü o.
Havalar ısınınca, havalar ısınınca. Ha, havalar ısınınca Erol abi götürüyor. Getiriyor seni.
İnşallah, inşallah.
He.
Antep'e gel, misafirimiz ol.
Antep'i inşallah ablacığım. Antep'in merkezi değil mi sizi?
Merkez, evet.
Merkezi. İnşallah gelmek üzere olur güzel delaları.
Beklerim gelirse.
Sağ ol abim benim. Allah razı olsun. Biz de bekliyoruz her zaman. Buraya geldiği zaman bizden tarafa da gelin.
Geleceğim inşallah.
Değil mi?
Selam söyle kimseleri izler.
İzlerler ama bilmezler ama yine abone olun dersi söylersiz.
Aynen, benim çevrem çoktur.
Öyle mi?
Haber veririm, izlerler.
Selam söyle.
Tabii söylesin Hakan.
Beni sevenlere, tanıyanlara selam söylüyorum buradan.
Aleykümselam, aleykümselam ablacığım. Mutlaka izlesinler, abone olsunlar bizlere de. Antep'te.
Benim çevrem çok, parayı sonra paylaşırız.
<laughs> Tamam inşallah, doğru söylüyor ablacığım. İnşallah, inşallah, inşallah. Ne güzel, ta Ala'dan buraya gelip de bizler de burada bu akşam tanışmış olduk. Ablacığım sen de merhabalar. Nasılsın? Sen neresi abla?
Ben de Antepliyim.
Ha sen de mi Anteplisin?
Onun ablası o.
Ha öyle mi?
Satiye yengenin de gelini.
Ha sen gelin Antep'ten mi? Ha bilmedim Satı ablacığım. Ne güzel, ne güzel. Ha kız kardeşim ablanı.
Bu ablası sen ablası.
Ben ablası.
Ha torun maşallah büyümüş.
He.
İyi, Allah bağışlasın.
Emir.
Bilmiyordum tabii şimdi tanımayınca kim kimin nesi olduğunu bilemediğimiz için.
Emir.
Ben Ayşe'nin ablası.
He burada gelin kızlıyız var. Ne güzel. Çok sevindim, çok sevindim.
Burada kızımız geliyor. Burada kızımız okuyor Bartın'da.
Öyle mi, Bartın'da mı?
Yarın kep töreni var, ona geldim.
Hadi hayırlı olsun.
Kendi kızı mı?
Hayırlı olsun.
Sağ ol, benim kız.
Ne güzel.
Ha, bizim bu tarafta mı okuyor?
Ya
Bartın'da okuyor.
Aa, bizim tarafta.
Medine gördüğüm bak.
Evet.
Kime söyleyecek buam selam? Gitti buam yok burada.
Ha?
Buam olsaydı Rümeysa'ya selam söyledi.
Evet.
Sümeyye'ye, Sümeyye'ye.
Ha, yanına git de sor.
Ha söyleriz burada giderken.
Ha.
Ya Hümeyra mıydı? Ne atlas saydım. Bir uzadı tutturamadım. <laughs> Vallahi tutturamadık ya. Ha olsun olsun. Sat abla seni bahçeler nasıl, iyi mi?
Hazırla hilalede.
İyi oğlum, iyi.
Yapıyor musunuz bostanları?
Yapıyoruz ya.
Ha yaparsınız siz. Bizim ta
Fasulyemiz var. 36 her fasulyemiz var.
bu maşallah biz 5-6 harf yaptık da fazla diyoruz.
Nereden nereye? He.
Biz de yaptık sıraya.
Ne kaldı? Patates var, sarımsak, soğan, hepsi de var.
İyi Sat ablacığım.
Yaptık.
Ama samsaklara hastalık geldi.
Geldi.
Geldi. Sağlık olsun.
Kök vermediler.
He, olsun olsun.
Kök çevir zaten.
Ama Antep'te daha çok farklı şeyler oluyor. Bahçelerde hastalık gelmiyor.
Valla sizin buradaki her şey çok farklı. İneklere kaşar veriyorlarmış. Biz kaşar sandık.
Kaşar mı?
Kaşar diyorlar.
Gaşal misir.
Ha, misir sofrası
Misir.
Biz onu kaşar sandık.
Kaşar veriyoruz ya.
Ha.
Odun kaşar diyorlar. Ya nasıl veriyor?
Ha kaşar peyniri salmışlar mı?
He.
Ha.
Dün diyorlar ki dün misafir gelmişti Sat ablalara.
Evet.
Kötürüm diyor, bizim kötürümler diyor. Ben de hastaları var sandım.
Ha.
Fasulye ha.
Fasulyeymiş.
Bizim şivemizde terimler farklı.
Değişik ya. Şiveler değişik.
Biz sizi dediğinizi anlayamıyoruz terimlerde. Siz bizim anlayamazsınız.
Bizimkiler daha çok farklı.
Değil mi?
Bizim yok.
İşte bu da şivesel kültürel zenginlik aslında.
Dünyada yoktur böyle bir çeşidi.
Yani bizimki daha kolay gibi.
Ne bileyim.
<laughs> Öyle mi?
Biz sizi ağzınıza bakarak anlıyoruz.
Hayret ya.
Bizim dediğimizi anlamıyor musunuz?
Ha Allah.
Yani ağzına bakıyorum kimle konuşsa.
Ben hiç anlamam.
Biz hızlı konuşuyoruz, biraz hızlı konuşuyoruz biz.
Ayşe anlayamaz değil mi? Ayşe anlıyor.
Ha anası sen abla, illa anası.
Abinin dediği çok anlaşılıyor. Erol abinin dedikleri
Ya.
Devlet dairesinde çalıştığı için
anlaşılıyor. Genelde bayanlar
Ha bak
anlaşılır.
konuşurken ağızlarına bakıyor, ondan diyor.
gördün mü? Şiveli konuşmuyoruz biz, şiveli konuşuyoruz.
Dün bana diyorlar iyi misin diyorlar.
Değil mi? Ya Metin yenge sen de emekli oldun.
Tek tek konuşanın ağzına
Aynen.
Ya
bakıyorum
Emekli oldu.
nasıl geçiyor emeklilik?
buradayım.
İyi geçiyor.
Çok hızlı söylüyorlar,
Kaç sene oldu?
Fena.
çok hızlı.
4.
4 sene oldu değil mi?
Camiden çıktım bugün.
4 sene oldu.
Yaşlı gördüm.
Ya ikinci emeklilik geliyor.
Amca bana dedi nerelisin?
Olsun. Buradan çok selamlar olsun bizleri izleyenlere. Antep'e de selamlar olsun.
Bana demiş ki
Aynen.
Oturmaya geliyor bizden tarafa böyle.
bahçe mahçe var mı? Ben dedim Karadağ sokak var.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sizler de gelin.
Hayran oldu.
Ablanın adı neydi?
Sana söyleyeyim.
Bekle, kız kardeşinizi şey mi? Bizden tarafa da geliyor bir tane geldiğinizde.
İnşallah. Nasip olursa.
Selam. Antep'e selam olsun buradan.
Aleyküm selam. Bizden de sizlere selam.
Aleyküm selam. Hadi görüşmek üzere.
Kahve götür kahve.
Kendinizi görürsünüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Teşekkürler.
Bak seviyorum seni.
Ne demek? Hadi bakayım. Gidiyorlar misafirler.
Sağ ol ablacığım. Allah razı olsun.
İyi akşamlar.
Hadi cebide dursun tamam.
Hay İrem abla hay.
Orayı gelelim.
Demek sen de yukarıdasın.
Evet. Bekliyorum Hakan.
Gelirim ben sonra.
Hadi Allah razı olsun ablacığım. Oh.
Ne güzel. Bugün de... Nebahat abi sen gözükmüyorsun ya.
Ev biliyorsun otel gibi olunca insanlar burada çabuk kayboluyor.
Evet. 200 metrekare burası.
200 metrekare, evet, aynen öyle.
Öyle değil mi?
Evet.
<laughs> 200.
Büyük. Çift daire. Düşünsene
Önceden burası değil mi? Bu burasıydı.
2+1, 2+1.
Önceden burası mıydı?
Yok.
Çift daire oldu mu burası?
Çift daire olarak kullanıyorduk ki biz buraya şurada.
Önceden daha burası çoğuna çıkmam oldu.
Sonradan çıkma değil, bütün. Hadi buradan.
Bütün değil mi?
Ay ne demek.
Ha.
İyi akşamlar.
Hadi görüşmek üzere abicim. İyi akşamlar.
Hadi bakalım.
Her zaman gelin buyurun.
Allah razı olsun. Siz de buyurun.
Allah her zaman gelin beklerim.
Ben de sizi beklerim.
Çok sevdim sizi.
Teşekkür ederim canım.
<laughs> Ne güzel.
Sağ olun. İnşallah, inşallah geliriz.
Antepliler böyle sıcakkanlılar.
Çok sağ olun.
Hadi görüşmek üzere ablacığım.
Çok teşekkürler Hakan.
İyi akşamlar ablacığım, iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Bizlere de gelin.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Sizi yorgun
Her zaman gelin.
Ne güzel bak.
ama.
Her zaman gelin vallahi. Her zaman bekleriz. Geldiğinde yok yok estağfurullah, ne yorgunluğu olur mu?
Yorgunsunuz, sizi yordum.
Olsun. Ben hani yarın gelin ki dedim. Gündüz gözüyle oturun bahçelerde diye
Sat ablam görüşmek üzere.
Görüşürüz yavrum.
düşündüm. Servis
Hadi teyzem benim.
Ha.
gitmiş.
Görüşmek üzere teyzeciğim.
Çok seviyorum seni.
Ah ben de.
Gerçekten çok seviyorum.
Allah ömürler versin hepimize. Beklerim bize de teyzeciğim.
İnşallah yavrum.
Hadi güle güle teyzeciğim. İyi akşamlar. Misafirleri böyle yolcu ediyorlar. Bizim
Aşkım bay bay. Beni beklerim.
misafirlerimiz Nebahat ablaları gidiyorlar.
Çok sağ olun. Yine beklerim.
Vallahi yolunuz düşer.
Ay aman aman Hakan
Gelin
İnşallah.
aman.
başımızdan yeriniz var.
Hakan senden insan korkuyor Hakan.
İnşallah geliriz. İnşallah.
He? Yuvarlanırsın merdivenden, dikkat et.
Ya gel.
<laughs>
Antep türküsü söyleyelim sen çekeyim şöyle.
Öyle mi? Az değilsin. Sen de ne şarkılar var o zaman Medine yenge. <laughs> Ya bak sizi burada tilkiler moruları içinde mi yıla yoksa?
Hanım da böyle tutuyor yani seni öyle şöyle var.
He?
Tilkiler moruları içinde mi yıla yoksa?
Aynen.
Yıla değil mi sizi burada?
Vallahi öyle hepsini.
Allah Allah. Bir bak sera için çok güzel morulu ya. Morulları biberleri dikerken sera için morulu dik çok güzel oldu ya. Ben diktim. Çok güzel oldular işte. Görmüyor musun? Hiçbir şey olmuyor. Çok güzel oluyor.
Ye ye senin içine de giriyor bizim.
Neden giriyor tilki?
Tilki giriyor.
Allah Allah. Siz bu tilkiler de nereli tilkiymiş böyle Medine yenge?
Kudurmuşlar koramıyoruz.
<laughs> Az değil. Vallahi billahi. Bu tilkiler de milleti yiyecekler. En sonunda milleti yiyecekler.
Yavrum.
Hadi görüşürüz anne, kendine iyi bak.
Birinci var diye kalmışlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyilikte görüşürüz.
Selam söyle Ali'ye, Alime.
Alime,
Aleykümselam, söylerim canım, söylerim.
Hadi teyzeciğim, hayırlı
İnşallah.
O alim geleme bunlar zaten, o alim geleme ya.
akşamlar.
Evet.
Alim bu tersi alimi götüreceğim.
Ha.
Alim çuval boşalttı bugün tırnağı yorgun.
Ne boşalttı?
Tırnağı şey, un kebek geldi de onu boşalttı.
Ha. Ha.
O kadar iyi bir şey mi o çuval boşaltmak?
Ne yapıyorsun?
Belinde fıtık çıkarıyor.
Yok be.
Ha, işte.
Teyzeciğim bakma. Hadi.
Hadi bakalım güle güle.
Hayırlı geceler teyzeciğim.
Hadi bakalım iyi geceler.
<laughs>
Allah rahatlık versin.
Sağ ol. Kendine iyi bak teyzeciğim.
Ali amca, Ali amca.
Hadi bakayım teyzeciğim.
Ya.
Hadi hayırlı akşamlar bakayım.
Kalkan ben telefonu arabada telefon.
Hadi. Oo teyzeciğim hadi bakayım.
Araba
Gene geliyor, gene geliyor.
Kendine inşallah. Ben geliyoruz araba altımızda geliyoruz biz be.
Ha, arabayı olunca oluyor.
Vallahi.
Hadi canım, öpüyorum seni çok.
Aha geliyoruz geliyoruz teyze.
Kendine iyi bak oldu.
Arabayı güzel kullanan.
He?
Arabayı güzel kullan.
Arabayı güzel kullanıyor. Sen de bindire mi?
He?
Şimdi Dursun'dan biri geldi mi?
Götüreyim bizden tarafa.
Ha?
İnce.
Aha.
İkisi de.
Alma geldi.
Bir yere gidemiyorsun inşallah da.
Ne var?
Sen iste, ben seni almaya gelirim her zaman.
İnşallah inşallah.
Hadi.
Arabalar var alaktıktan kere.
Tamam cici anneciğim. Hadi öptüm seni çok.
Ben de öptüm.
Hadi görüşürüz. İyilikte görelim oldu.
Hadi bakayım.
Biz böyle vurdum mu böyle buradan uğruyoruz.
Tabii tabii.
Hadi görüşürüz cici anne.
Hadi bakayım görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar.
Ya zaten Dursun da biliyor işi de.
Ne yapalım işte.
Bunlar gizleymişler, gizleymişler.
Gidiyoruz bakayım. Ne yapalım?
Ha.
Yani açıklamayla değil Dursun'a da.
Nebişciğim kendine iyi bak bakayım Nebiş.
Ya biz de biliyorduk az çok. He.
Kendine iyi bak Nebişciğim.
Ay canım sağ ol. Biz kendimize bakıyoruz, siz de kendinize iyi bakın.
Tamam inşallah Nebahat ablacığım.
Ha.
Neresiydi? Neresi?
Ha?
Almanya neresiydi?
Ses mi bu?
Duisburg Hüttenheim.
Ya tamam.
Duisburg Hüttenheim.
Hüttenheim.
Evet.
Hüttenheim'li. Hüttenheim'li. Erol abi bakıyor öyle Hüttenheim ne diye.
Neler biliyorlar.
Erol abiye sor.
Neler neler biliyorlar bunlar.
Bunlar bilmezler ki.
Hüttenheim'i bilmiyoruz.
Arkadaşları varsa, arkadaşları varsa
He?
Ha arkadaşları var mı?
gider.
Belki çıkar. Yok mu?
Yok, unuttum şimdi.
Unuttun mu?
Unuttum, unuttum.
Erol Kınıcı belki tanırsan çıkarlar.
Gene tanıyan çıkar be.
Evet.
Değil mi?
Tanıyan illa bir çıkar.
Aynen illa çıkar.
Bütün ayımdan Erol Kınıcı.
Ha.
<laughs>
<laughs> Medine yengeciğim görüşmek üzere.
Sağ ol. Oraya gelirken buraya geliyorum.
Hasor de, asor de, asor de. Almanca konuştu. Az değil.
Ah soğum ne yapsın.
Ah.
Hadi hayırlı akşamlar.
Asor de la ya. Hadi iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Selam söyle abime.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Barış'cığım iyi akşamlar. Medine görüşmek üzere. Selam söyle Mustafa abiye.
Tamam söylerim.
Sen de Eren'e selam söyle. Hadi iyi akşamlar bakayım hepinize. Biz de gidelim.
Bunların biri benim mi?
He?
Hangi olsa ya ben karışmam. Bostan'a gel, Bostan'a çok.
Ay.
Marul kolay. Buluruz marul.
Değil mi? Aynen.
Evet.
Benim böyle inşallah bilmezler.
Ne ya?
Böyle gitmişler böyleler şu anda şimdi.
Ne o?
Şey geliyor ya, kirpi kirpi.
Nerede
Onları
Kirpi de geliyor mu?
kirpi?
kirpi yiyormuş.
Allah Allah.
Marulları yoğurtalarını böyle.
Aa,
Orta köpekleri kirpi yiyormuş.
Bu ne ya?
kirpi ne arıyor orada kız?
Şunlar yetmiyor yakalamışlar şeyde o bunları kamera var ya şeyler evi arkalarında.
Ha, kirpi mi varmış?
Kamera mı var?
Kamera kamera.
Onları.
Ha, kirpi görmüş mi?
He. Diğer yandan da var zaten de.
Ha. Bu dut gitsene. Dut gitse ya.
Aa, tekme
Yapa da.
Ne kızarıyor ya.
var mı?
Anne biz buraya dut yemeye gelelim bir ara.
Evet var maşallah pıtrak gibi.
O nerede?
Şey vurma bu.
O hurma.
Bu vurma ben bilmiyorum.
Aha, budur, budur.
Buraya biz bir ara dut yemeye gelelim ana.
Baksaydım. Bunları dökülmediydim, dökülmüşler.
Oo, altını dışarı serse ya.
Ha bizim
Sermek lazım. Şey var bizde.
kurtla yediler ya.
Kurt mu bizi şeydi be, nenen o?
Kurt.
Tırtıl kurtlan.
Bizim dut gitti be.
Ha.
Abi benim kurtuyla iki tane ağacı mahvet. Kestik o günden.
Ah yazık.
Eve girdiler eve. Cam kapı açamıyor.
Aa.
Kapının altından, camın altından.
O ne kız?
Koca koca kazan.
Kurutla vacı kurutla.
Ah
Bir
Koca koca kazanları
yazık.
parmak boyunda.
yapıyorduk. Bir iki kazan çıkıyordu bir dök sirkeleşte.
Hadi ya.
Ah ne karnımız yandı ne var da.
Sirkeleşte. Yok kalmadı.
Tüh.
Hı hı.
Gitti dutçuğumuz.
Gitti gitti.
Vah vah.
O tırtıl görünce de gelse görünce Şengu.
Gitti.
Ha.
Onu koca ağacı.
İlaçlama yapsaydınız.
Yaptı.
Yaptı.
Yaptık yaptık.
Ona rağmen.
Aa, ağaç
Hiç.
Yok ya.
büyüdü yemişken kupkur kurdu.
Fasulyeleri yaprakını yediler, bebeleri kondular. Biz çok çektik be.
Kız ne bir şeyler lambayı ne bizde ya.
Nerede lan?
Her yerde lamba yeni ya.
Aa, şey camı mı kapattı bak onu Medine'ye.
Allah.
He.
Ha.
Hı hı.
O yana kapattı.
İyi bakalım. Dudu'yu altına koymadım ben de arabayı.
Kapattı mı?
Hı hı.
Orada yatıyor yatıyor yatıyor.
Dutlu. Dutlu ev.
Oluyor be. Ben arkaya gibi oralar temiz oluyor. Şunu da kapatacaktım da anam istemedi.
Hakan bay bay.
Bay bay. Vay lambalar yaktın.
Anam istemedi.
Görüşmek üzere.
Şey
İyi akşamlar Medine Hanım.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Telefon kapıları kapatmak, telefon
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yenge.
kapatmak
Şey,
Benim çayımı da içme gerek.
Tabii geliriz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bir gün yaparız kafe şeyde, Kamalya'da kahvaltı ne bir. Ha?
Ha, Kameraya, gündüz gözüyle gel.
Ha, bir sabah kahvaltısı gibi bir hafta
Ha.
Ha, o da olur.
sonu.
Evet.
Bir zaman ayarlayalım yaz günü şöyle şey olmadan
Tamam, tamam, tamam.
Uğraşan lahmacun
arabayla bir hamla geliriz.
İşler sıkışmadan ya bu işi.
yaparız Hakan.
Evet, işimiz yok be.
Yani şu anda, şu anda benim de yok da yani yarın
Senin ne işin var? Ha.
Şimdi bayram geliyor, bayram temiz yaparız.
bir gün patates bilmem de fasulye de
Ha.
Ay.
kavanozdu kış biliyorsun.
Evet.
He?
He?
Sabah 10'da gelseniz bir de gitseniz gene bayram temizliği olur.
<laughs> Ha, patates çıkarhan geliriz.
Yo benim bayram ertesi oluyor bu ondan bire kadar o.
Evet.
Yufka yapan gelirim sana.
He, aynen.
Evet, evet, evet.
İnşallah.
Gel.
Halılar var
Sen yufka yapacak mısın sana?
Ha?
yıkanacak yenge be, cam kapı var, Hakan'ın dairesi var.
Yaparsın sen yine bu sene yufka.
Yufka yapıyoruz ya şuraya kuruluyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah
İşte o
Ha, yapıyoruz.
Nevat abla.
yüzden biraz bahçeleri
Hadi iyi akşamlar Nevat
Hadi
bitiriyor da ondan sonra eve
ablacığım.
bakalım iyi
Teşekkür
giriyor, bayram
akşamlar. Çok sağ
ederim.
geldi zaten.
olun.
Hadi ne demek. Ne
Çok
Tam bahçe
demek.
selam söyleyin. Gene gelin gene
bitmeyince eve girmekten var,
Aleykümselam.
buyurun.
temizliğe girmem.
İşte bazen o geldiği zaman böyle buradan uğruyoruz bu bile.
Ha, aha. Gelin.
Görüşürüz ama. Siz de gelin.
Böyle sonra yavaş yavaş yaparım
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Hadi görüşmek üzere.
yenge.
Görüşmek üzere.
Ayağıma acı ilaç yutuyorum sürekli.
Hadi binelim bakay.
Sen o ayağı göster göster.
Ayağımda iğne yiyeceğiz. Var abla.
Dutları altında böyle.
Tavuktan bir de dirsem sıvıyor.
Yapacak hiçbir şey yok.
Hadi gidelim o zaman.
Yani.
Kuş sesine bak.
Ha.
Ne de diyor tık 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 diye.
Oğlum bunlar ormana yakın ya.
Gece ne kadar kuş sesine uyuyoruz de ya. Öyle uyuyoruz değil mi?
Vallahi mışıl mışıl.
Allah.
Böyle dinlerken dinlerken sanki ninni söylermiş gibi. Aa, bir bakıyor gidiyor.
Allah Allah.
Bir de sabah namazına kalkıyor ya.
Allah.
Ah, bunları bir görsen.
Evet.
Bundan daha çok.
Baksana.
Yani.
Bizim kuşlar gösteren bu.
Ne kuşu bunlar?
Şu bak bizim orman mı şey bu Allah da.
Ne olmalı kuşlar
Niye?
Baksana çok güzel değişik bir.
burada ya lan.
Niye kuş olmuyor?
Tamam işte ormandan bir yer geliyor
Kuş işte.
De.
la.
Ha.
Yaşar abla bak oradan.
Allah Allah.
Duyabiliyor musun onun sesini?
Duyuyorum duyuyorum.
Ha.
Hmm.
Çık çık ediyor.
Evet.
Bak.
Bak. Şşş.
Allah.
Sanki üstü götürüyor değil mi?
Sedalar o çok oluyor. Sedaları koyunda çok oluyor dağda.
Ha.
Allah Allah.
Bizim orada avaç mı kaldı ya?
Demeyin.
<laughs> Ay Nebiş, hadi sana kuş sesleri için
Hadi Nebat abla iyi
Hadi
de iyi gün, iyi
geceler.
ne var? Hadi iyi akşamlar bakayım.
akşamlar.
Hadi iyi akşamlar bakalım.
<laughs> Görüşürüz ablacığım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ama da
Hadi iyi akşamlar abla. Ya hay Nebiş ablacığım hay.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi biz gider arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Nebiş ablamdan selamlar.
Güle güle gidin. Hayırlı yolculuklarınız
Görüşürüz inşallah.
Bakın böyle çıkma.
olsun.
İyi akşamlar abla. Geldik bizim haneye. Bak ay ışın de Nebiş. Ay eskimiş de. Ah Nebiş'cim.
Aa belli oluyor.
Ay yenilendi dedi. Yenilendi dedi. Ay gitti dedi.
Aa.
Evet Ali'cim. Geldin mi evine?
Geldik.
Geldik. Evimize geldik geldik. Ah, esneye esneye geldik be. Ne esneyez bu biz ya. Uykucu olduk bütün ha. Ben ilaçlarımı yutayım. Haplarımı yutayım ben. Değil mi bu?
Aha.
Haplarımı yutayım.
Sen yutmadın bunları.
Ah.
Şunu dolabın yok ama diye.
Nakları gosaydı ya. Selena kumulu onu.
Çektim bak be.
Emrah mı karşıdaki? Kırk ayak Emrah.
Ha.
Emrah mı? Hay Emrah hay.
Allah bir bakıyor mu?
Kırk ayak Emrah.
Orada şöyle bir görmedi. Önümde.
Geskuc Emrah. Ay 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 ay. Geldik geldik bizim haneye. Vallahi. Ayşe şunu alsa ya. Sen poşetler nerede? Benim götürdüğüm soğan poşetleri nerede ya?
Soğan mı?
Ha? Nereye koydun? Poşeti nereye koydun?
Ne soğan lan?
Ben bugün aldım soğan poşeti nereye koydun?
Burada dur.
Belki onun içinde diyor. Ne bileyim ben. Salat tohumu var mı?
Ne diyeceğim Allah kadar yarın süreceğim.